Çelik bir demir ve karbon alaşımıdır. Hayatımızda en çok kullandığımız metallerin başında gelir. Çeliğin içine alaşım elementleri eklenerek kimyasal kompozisyonu değiştirilir ve bunun sonucunda birçok farklı çelik türüne ulaşılır. Bunlardan biri alaşımlı çeliktir. Alaşımlı çelik, içinde %1 ila %50 arasında alaşım elementi bulunan çelik türüdür. Bu elementler çeliğin kullanım ömrünü ve özelliklerini artırmak amacıyla çeliğe eklenir. Alaşımlı çeliklerde temel prensipte çeliğe krom eklenmesi mukavemeti ve sertliği yükseltir. Nikel eklenmesi darbe direncini ve sıcaklık dayanımını artırır. Molibden, kobalt, wolfram veya vanadyum eklenmesi aşınma direncini yükseltir. Alaşımlı çelikler özellikle makina, dayanıklı tüketim, otomotiv yan sanayi ve diğer imalat sanayilerinde kullanılan ve kullanım ömrü karbon çeliğine nazaran daha yüksek olan ürünlerdir. Yükselen Çelik, ülkemizde alaşımlı çelik sektöründe faaliyet gösteren en önemli şirketlerden ve markalardan biridir. Kendi bünyesinde geliştirdiği çok sayıda şartnamesi ve patentli ürünüyle alaşımlı çelik grubunun alt segmentleri olan ıslah çelikleri, sementasyon çelikleri ve diğer alaşımlı çelikler alanında faaliyet göstermektedir. SAE 4140, 42 krom molibden 4, SAE 4340, 34 krom nikel molibden 6, 41 krom 4 ve 5140 gibi ıslah çelikleri, SAE 8620, 21 nikel krom molibden 2, 16 mangan krom 5 ve benzeri sementasyon çelikleriyle 100'den fazla alaşımlı çelik türü, yükselen çeliğin standart olarak stoklarında bulundurduğu ürünlerdir. Alaşımlı yuvarlak çelikte hatle grubu için 20 ila 340 mm arasında, dövme grubu için 200 ila 1200 mm arasında, lama, kare ve levha saç grubunda 10 ila 1000 mm arasındaki kalınlıklarda ve azami 2000 mm genişlikte ürünler Yükselen'in portföyünde bulunur. Her türlü çelik ihtiyacınız ve teknik destek talebiniz için metalürji mühendislerimize 444 20 50 numaralı call center'ımız üzerinden ulaşabilirsiniz.